Merhaba arkadaşlar, Ertan Köz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Güzel bir dairesel hareket sorusuyla karşınızdayım. Yine herkesin bilmesi gereken bir soru tarzı. Düşey düzlemde düzgün dairesel hareket yapan cismi tutan ip gerilmelerini kıyaslayın diyor. Şimdi ispat yaparak gösterelim ama sonucu direkt karşınıza böyle bir soru çıkarsa kullanabilirsiniz. Tek tek ispat yapmanıza sizin gerek yok. Ben ispat yaparak sadece göstereceğim. Şimdi tepe noktasından geçerken başlayalım. Bir defa her yerde ağırlık aşağı doğru. MG'leri şöyle bir yazalım isterseniz, kuvvetleri gösterelim. Sonra merkezci kuvvete eşitleyerek bileşke kuvvetleri yolumuza devam ederiz. Şimdi T1 tepe noktasından başlarsak merkeze doğru ne var? Hem ip gerilmesi T1 var hem de MG'miz var. Öyle değil mi? Dolayısıyla T1 artı MG eşittir F merkezcil. Çünkü F merkezcil merkeze doğru olan kuvvetlerin kuvvet ya da kuvvetlerin bileşkesine deniyordu. O zaman T1'imizi buradan yalnız bırakırsak ne eşit olacakmış? Fm eksi MG'ye eşit olacakmış. Değil mi? T2'den geçerken T2 yan taraftan geçerken arkadaşlar içeri doğru T2 var. MG'miz aşağı doğru olduğu için merkezci kuvvete bir etkisi yok. O zaman demek ki T2'miz doğrudan kime eşit olmuş olacak? MG eşit olacak. Bulduk bunu da. T1'i bulduk. T2'yi bulduk. T3 ile devam edelim. Bakın en alt noktadan geçerken merkeze doğru kuvvetimiz T3. Demek ki T3'ümüz MG'den daha büyük. Çünkü merkeze doğru olan bileşke kuvvete bakıyoruz. Fm'i 10 eşitliyoruz. O zaman burada ne diyeceğiz? T3 eksi MG diyeceğiz. Eşittir Fm, değil mi? O zaman buradan T3'ümüzü yalnız bırakırsak ne olacakmış? Fm artı mg olacakmış. Bakın burada toplamış olduk dolayısıyla, değil mi, üçüncüsünde. Son olarak da şu yan tarafta T4'ün olduğu yerde bakarsak, bakın şuradaki açıyı alfa diyelim isterseniz. Bu MG'nin şu bileşeni var, bir de bu bileşeni var ama bize dik olan bileşen lazım değil. Şu bileşeni neyle bulacağız? MG çarpı kosinüs alfa ile bulacağız. Şuradaki açımız çünkü alfaya eşit olmuş olacak. Komşu kenar olduğu için kosinüs de bulduk. O zaman merkeze doğru T4'ümüz var. Ters tarafa doğru MG çarpı kosinüs alfamız var. Eşit olacakmış kime? Fm'e. Buradan o zaman T4'ümüzü yalnız bırakırsak ne oldu? Fm artı MG çarpı kosinüs alfa olmuş oldu. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla o zaman bu bilgileri kullanalım. Neyimiz vardı şurada? T1'imiz Fm artı MG idi. T2'miz sadece MG eşit olmuş oldu. T3'ümüz şuradan Fm artı MG eşit olmuş oldu. Değil mi? T4'ümüz de Fm artı MG kosinüs alfa eşit olmuş oldu. Dolayısıyla bakacak olursak en fazla nerede oldu o zaman? En alt noktada, yani T3'ten geçerken olmuş oldu. Dolayısıyla T3'ümüz büyüktür kimden? T4'ten. O da büyüktür T2'den, o da büyüktür T1'den diyebiliriz. Şimdi bu ispatı yaptıktan sonra siz sorularda direkt şunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. En alt noktadan geçerken ip gerilmesi en büyük olur düzgün dairesel hareket yapıyorsa. En alttan geçerken en büyük. Yukarı doğru çıktıkça ip gerilmesi azalır diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu mantıkla şekiller, cisimler illaki bu söylediğim noktalarda olmak zorunda değil. Farklı yerlerde de olsa en altta en büyük, yukarı doğru çıktıkça azalıyor. Hatta en tepede de en küçük gerilmesine sahip olabilir diyebilirsiniz. Tamam arkadaşlarım. Bir dahaki sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.